Efendim, Pendik'te bir hırsız suçüstü yakalandı. Mahalleli onu bir araçla karakola götürürken hırsız araçtan inip kaçmaya başladı. Mahalleli ikinci kez o hırsızı yakaladı ve polise teslim etti. İşte bir görgü tanığının kaydettiği o anlar.
Hırsız suçüstü yakalandı, karakola götürülürken de araçtan inip kaçmaya çalıştı. Ancak mahalleli izin vermedi. Zanlıyı ikinci kez yakaladı.
Hırsızlık yaptığı yerdeki şahıslar bunu yakalamışlar, ellerine kaçırmışlar. O anda orada yakalamışlar.
Hareketli anların yaşandığı yer Pendik Kavakpınar Mahallesi. Mahalleli kaçan bir hırsızı yakaladı ancak bu ilk yakalanışı değildi.
Çevredekilerin iddiasına göre o hırsız bir başka mahallede hırsızlık yaparken suçüstü yakalandı. Onu yakalayanlar hırsızı bir araca bindirdi ve karakola götürmeye karar verdi. O araç tam bu yoldayken hırsız bir şekilde araçtan indi ve yeniden kaçmaya başladı.
Hırsız kalabalıktan kaçarken yan mahalleye girdi. Ancak o mahallede yaşayanlar da atik davrandı. Hırsız ikinci kez yakalandı.
Hırsız var diye sesler yükselince çevredeki herkes buraya geldi. Hırsız kaçmaya çalıştı ancak mahalleli buna izin vermedi. İşte o sırada o arbede anında buradaki elektrikçi dükkanının da camları kırıldı. O esnada burada bir sivil polis vardı. Hemen ekiplere haber verdi ve polisler o hırsızı burada gözaltına aldı.
Şu yukarı doğru koşuyordu. Adam tuttu orada. Bekletti bekletti, polis geldi aldı gitti.
Hırsız emniyete götürüldü. Mahalleli ise en ağır cezayı almasını istiyor.
Hırsızlık kolay bitmez. Benim evime de girdiler.